Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Biliyorsunuz son yayınladığımız iki videoda kart tamiri ile ilgili bazı detaylara yer vermiştik ve kart tamirinin nasıl yapılacağıyla ilgili bazı konulara değinmiştik. Bu videolara göstermiş olduğunuz ilgi bize bu konunun üçüncüsünü, dördüncüsünü, hatta belki de bir serisini hazırlamamız gerektiğini düşündürdü ve üçüncü bir videoyla bu konuyu daha da detaylandırmak ve sizlere daha da faydalı olmak istedik. Bu videomuzda şöyle bir yol izleyeceğiz. Daha önceki yayınladığımız videolardan birinin altına Hamdullah Yağmağan isimli bir abonemizin yorumunu temel alacağız. Konu sizlere faydalı olabilecek, elektroniğe merakı olan, elektronik öğrenmek isteyen insanlara faydalı olabilecek olduğu için bu yorum üzerinden bir video hazırlamayı düşündüm. Şimdi neden Hamdullah Bey'in yorumu üzerine bu videoyu çekiyoruz, onu açıklayayım. Birincisi, konu sizlere çok faydalı olabileceğini düşündüğüm bir konu. İkincisi ise Hamdullah Bey sorununu bize dört dörtlük bir şekilde açıklamış arkadaşlar. Şimdi videoda göreceksiniz, kartın resimlerini göndermiş, arızalı kısmın şemasını çizip göndermiş. Onun haricinde arızalı olan parçanın datasheet'ini, kodlarını göndermiş. Yerine takabileceği malzemeyi sormuş bize. Yani anlayacağınız problemini çok güzel detaylandırıp bize anlatmış arkadaşlar. Şimdi bazıları yorumda yazıyor. Abi benim televizyonum bozuk, neden olur? Lan ne bileyim neden olur, Allah Allah. Kartı görmemişim, arızalı parçayı görmemişim, televizyonu görmemişim. Yani öyle bir soru soruyorlar ki bazen bizi de çıkmazda bırakıyorlar. Yani nereden bileyim şimdi senin bilgisayarın niye çalışmıyor? Nereden bileyim senin amfin neden çalışmıyor? Ne bileyim, bir detay verme yok. Parçalardan bahsetme yok, şema yok, bir şey yok. Sadece marka söylüyor, model söylüyor. Atıyorum benim J B L bilmem ne hoparlörüm amfisi arızalı nereden olabilir? Ya arkadaş şimdi elektronik öyle bir şey değil. Getireceksin, bakacağım, inceleyeceğim, detaylandıracağım ki sana ona göre diyeceğim ki şundan olur, bundan olur, şundan olmuş, bundan olmuş diyeceğim. Hamdullah Bey öylesine güzel dokümanlar göndermiş ki bize. Şimdi ben de bu dokümanlar üzerinden sizlere faydası olabileceğini düşündüğüm bir video hazırlamaya karar verdim. Yani videomuzun içeriği tamamen Hamdullah Bey'in arızalı kartı olacak arkadaşlar. Eğer sizin de bu türde arızalı kartlarınız varsa aynı bu videodaki gibi detaylandırıp bana gönderebilirseniz sizden bilgimi esirgemediğimi hepiniz biliyorsunuz. O konuda da yardımcı olmaya çalışırım sizlere. Detaylandırın ve bana gönderin. Ben de elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışayım kartlarınızın tamiri konusunda. Şimdi isterseniz hemen Hamdullah Bey'in arızalı kartının nasıl tamir edileceğine geçelim. Bu konuyla ilgili Hamdullah Bey'e nasıl yardımcı olabiliriz onu görelim. Fakat videonun devamına geçmeden önce sizlerden ricam, bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyuyorsanız ve merakınız varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara like atmayı, aynı zamanda kanalımıza destek olmak istiyorsanız videolarımızı paylaşın ve aşağıdaki yorumlara nokta dahi olsa yorum bırakın arkadaşlar. Kanalımızın sürekliliğini sağlayabilmek için öncelikle bir reklamımız var, onu izleyeceğiz. Ondan sonra da Hamdullah Bey'in kartının nasıl tamir edileceğine geçeceğiz.
J L C P C B firması gördüğünüz gibi arkadaşlar çok profesyonel baskı devreler yapabilen bir baskı devre firması. Bu adamlar beş tane on santime on santim kadar P C B'yi iki dolara basıyorlar sevgili arkadaşlar. Eğer siz de tasarladığınız, çizdiğiniz baskı devreleri profesyonel olarak bastırmak istiyorsanız J L C P C B firmasıyla çalışabilirsiniz arkadaşlar. J L C P C B'nin linki aşağıda açıklamalar kısmında olacak. Linke tıklayıp o link üzerinden siteye çizdiğiniz baskı devrelerin Gerber dosyasını yükledikten sonra siparişinizi dört dörtlük bir şekilde J L C P C B firmasına verebilirsiniz.
Arkadaşlar, Hamdullah Bey'in e, kartının tamirine yardımcı olabilmek için öncelikle bize gönderdiği yorumu bir hep birlikte okuyalım. Hocam merhaba, elimde bir H E S ikazlama sistemini kontrol eden kart var. H E S dediği sanırım hidroelektrik santrallerinin ikazlama sistemini kontrol ediyormuş bu kart. Ben öyle anladım ki muhtemelen öyledir. Bu kart Çin malı olup üzerinde T L P altı yüz yirmi yedi optokuplör var. Optokuplörün çıkışı yirmi dört V D G beş V iki H bir rölesine ve bir L E D ve L E D'i çalıştıracak olan dirence bağlı diyor. Şimdi bir optokuplör varmış bu kartın üzerinde ve bu optokuplör yirmi dört voltluk bir röleyi kontrol ediyormuş arkadaşlar. Kodu da G beş V iki H bir'miş. Bu röle ile birlikte aynı zamanda da bir L E D ve bir de L E D'e, L E D'e ait direnç varmış. Bu optokuplör sürekli yanmaktadır. Devreyi kontrol ettiğimde herhangi bir kısa devreye rastlamadım. Ayrıca bu optokuplörün üstündeki yazı sekiz yüz kırk iki P altı yüz yirmi yedi yazmaktadır. Bulduğum optokuplörün üstündeki rakam değişmekte ama P altı yüz yirmi yedi yazmaktadır diyor. Yani bulduğu optokuplörün üstünde yazan yazı farklıymış ama P altı yüz yirmi yedisi aynıymış. Bu sorunu nasıl halledebilirim demiş ve sonrasında da eklemiş. Bu optokuplörün yanmasını nasıl engellerim? Devrede bir kısa devre veya arıza bulamadım.
Şimdi arkadaşlar öncelikle kartın ana görüntüsünü bize Hamdullah Bey göndermiş. Bakın şu Hamdullah Bey'in e, ikazlama sisteminin kartıymış. Biraz büyütelim ve hemen gördüğünüz gibi şurada mouse'um umarım gözüküyordur. Şurada yanan bir optokuplör var arkadaşlar. Şöyle birazcık büyütüp şöyle sizlere göstermeye çalışayım. Bakın şurada kararmış bir optokuplör. Diğer yedi tanesi bembeyaz dururken bir tane bu kararmış arkadaşlar optokuplörün. Şimdi diyor ki bu optokuplör sürekli yanmaktadır. Ee, ben aynısından alıp takıyorum. Onlar da yanıyor. Bu konuyla ilgili ne yapabilirim demiş. Ve bir de büyütülmüş halini de göndermiş bize. Bakın şu optokuplör yanmış. Şimdi aynen aldığı optokuplörün de üzerinde yüz altmış altı P altı yüz yirmi yedi yazıyormuş. Ve önceki yani kartın orijinalinde de sekiz yüz kırk iki P altı yüz yirmi yedi yazıyormuş. Bundan bir şey olur mu diyor. Arkadaşlar bundan bir şey olmaz. Bakın Hamdullah Bey de göndermiş ama biz açalım şöyle şunu. Bakın Toshiba firmasının ürettiği T L P altı yüz yirmi yedi, T L P altı yüz yirmi yedi iki ve T L P altı yüz yirmi yedi dört isimli optokuplörler. İç yapısı şu. Gördüğünüz gibi tek olanı T L P altı yüz yirmi yedi, içerisinde yani aynı kılıf içinde iki optokuplör barındırana T L P altı yüz yirmi yedi tire iki, aynı kılıf içerisinde dört tane optokuplör barındırana da T L P altı yüz yirmi yedi tire dört e, ismini vermiş Toshiba firması. üç yüz voltluk bir e, optokuplörmüş arkadaşlar bu. üç yüz volta kadar kontrol edebiliyormuş bu optokuplör ve programlanabilir kontrolcülerde, D C çıkış modüllerinde ve telekomünikasyon işlerinde bunlar genel olarak bunlar da kullanılabilir diye yazıyorlar ama başka işlerde de kullanabilirsiniz siz bu optokuplörü. Şimdi bakın e, ben size bu optokuplörün hemen farklı bir firma tarafından üretilenini göstereyim. Bakın I S P altı yüz yirmi yedi yüksek gerilim Darlington çıkış optik birleştirilmiş izolatörü diyor. Bakın I S P altı yüz yirmi yedide aynen biraz önceki gördüğümüz optokuplörün aynısı ve ne diyor bakalım arkadaşlar şurada. Evet. Kolektör emiter voltajı üç yüz volt gördüğünüz gibi. Kolektör akımı yüz elli miliamper diyor. Toshiba'nınkine bakalım. Toshiba'nınkinde de hemen ne diyormuş arkadaşlar? Bu L E D'inki şurada da heh, Kolektör akımı yüz elli miliamper. Gördüğünüz gibi aynı e, optokuplör. Yani burada Hamdullah Bey'in bir hatası yok arkadaşlar. Yani onun hatası yüzünden bu optokuplör yanmıyor. sekiz yüz kırk iki olur, işte yüz on altı olur, başka bir şey olur ama şu P altı yüz yirmi yedisi aynıysa e, uzantısı olursa değişebilir. Mesela P altı yüz yirmi yedi A ya da P altı yüz yirmi yedi tire iki biraz önceki söylediğimiz gibi bu tip uzantılar onun farklı görevler yaptığı anlamına gelebilir. Ama şu üstteki yazanlar genelde parçanın işte üretim kodu falandır. Yani seri o parti e, malın kodu falandır arkadaşlar. Hangi seriyle üretildiğini falan gösteren kodlardır o kodlar. Parçanın kodu değildir. Yani buraya P altı yüz yirmi yedi olan herhangi bir optokuplörü taksanız bu optokuplör çalışır. Fakat Hamdullah Bey'in e, optokuplörü devamlı yanıyormuş arkadaşlar. Evet, ne yazıyormuş onunkinde de? yüz altı yazıyormuş bakın. Hiçbir farkı yok arkadaşlar. Aynen takabilir yani burada Hamdullah Bey. Şimdi diyor ki Hamdullah Bey, bakın burada kartın şemasını göndermiş bize. Diyor ki bu kartın üzerinde bir röle var. Şu, optokuplörümüz şu kısımda arkadaşlar ve işaretlemiş. Diyor ki şu kısım build up yazan kısımdaki optokuplör arızalanıyor. Ve bu optokuplör diyor şuradaki röleyi K on bir rölesini kontrol ediyormuş. R on beş ve beraberinde de H yirmi isimli L E D'i kontrol ediyormuş bu optokuplör arkadaşlar. K on birde altmış üç K isimli bir kontaktörü kontrol ediyor ve kontaktörün kontakları da herhangi bir yere gidiyor. Fana gidiyormuş. Ha, fan çalışmıyor diyor gördüğünüz gibi. Fan e, çalışmıyormuş bu optokuplör yandığı için. Şimdi hemen kendi çizdiği şemadan bakalım arkadaşlar. Evet, şema bu. Şunu bir döndürelim şöyle. Evet. Döndürdük. Bakın yirmi dört voltla çalışıyormuş kartın kendisi. Gördüğünüz gibi. Optokuplörümüz burada ve K on bir rölemiz ve D altı diyotumuz arkadaşlar. Yine R on beş ve H yirmi L E D'imiz. Bunlar birbirine bakın paralel bağlı ve optokuplörü üzerinden sürülüyor. K on birin kontağı altmış üç K rölesini sürüyor ve altmış üç K e, kontaktörü de röle mi dedim biraz önce, pardon, kontaktörünü sürüyor. altmış üç K kontaktörünün kontakları da e, altmış bir K e, kontaktörünü sürüyor. Yani daha kuvvetli bir kontaktörü sürüyor. O daha kuvvetli kontaktörde bir fan motorunu çalıştırıyor. üç yüz seksen üç fazla bir fan motorunu çalıştırıyor. Demek ki kuvvetli bir motor var burada. Çok çok kuvvetli bir motor. O motoru bu kart sürüyormuş. Ve e, Buradaki optokuplör de devamlı yanıyormuş. Şimdi arkadaşlar bakın, altmış bir K rölesini altmış üç K'nın kontakları sürüyor. Şimdi altmış bir K rölesi de bir motoru sürüyor. Bu kontaklar, yani motorun kontakları altmış bir K'dan bağımsız olduğu için, altmış bir K'nın bobiniyle herhangi bir ilişkisi olmadığı için, sadece manyetik etkiyle çektiği için buradaki üç yüz seksenden bunun etkilenmesi mümkün değil. Yani motordaki herhangi bir arıza altmış bir K rölesini ilgilendirmez arkadaşlar. Yani onu süren hiçbir şeyi etkileyemez. altmış bir K'yı süren de altmış üç K rölesinin kontakları. Bu kontaklar da altmış üç K rölesinin bobiniyle, e, herhangi bir fiziksel bağlantısı olmadığı için arkadaşlar, bu altmış bir K ve altmış üç K'nın kontakları üzerindeki herhangi bir arıza da bu kısmı etkileyemez. Yani altmış üç K'yı etkileyemez. altmış üç K'yı da K on bir rölesi sürüyormuş. Yani kartın üzerindeki o küçük röle, Omron'a ait röle sürüyormuş. Hemen tekrar karta bir dönüş yapalım şöyle. Bakın bu kartın üzerinde bir röle yok. Şimdi beraberinde bu kartın sürdüğü, yani o optokuplörün sürdüğü kartın resmini de göndermiş Hamdullah Bey. O kartın bağlantıları şuraya giriyor arkadaşlar. Şu soketlere giriyor. Şu soketlere giriyor ve bu soketler üzerinden buradaki röleleri kontrol ediyor bu kart. Şimdi bunun bir de büyütülmüş resmini göndermiş Hamdullah Bey. Bakın D altı diyotu ve K on bir rölesi. K on iki şu olduğuna, K on üç şu olduğuna göre K on bir rölesi de şu. Bu diyot ve bu röleyi sürüyormuş. Şimdi dediğim gibi biraz önce şema üzerinden K on bir rölesinin kontakları da fiziksel olarak kartın şu kısmından bağımsız olduğu için buradaki arıza da, e, altmış üç K üzerindeki arıza da K on bir kartı üzerindeki herhangi bir şeyi etkileyemez. Yani bizim arızayı arayacağımız yer ne altmış üç K rölesi ne altmış bir K rölesi, yani bunlar kontaktör de olabilir arkadaşlar. Biraz önce söylediğim gibi hepsinin çizimi şekli aynı zaten. Ee, onun için bu, bu kontaktörler üzerinde, e, arıza olsa dahi bizim kartımız üzerindeki optokuplörü etkilemesi mümkün değil. Bizim ancak arızamız K on bir, D altı, R on beş, H yirmi L E D'imizde olabilir. Onun haricinde başka hiçbir şeyde arıza söz konusu olamaz arkadaşlar.
Şimdi demiş ki Hamdullah Bey, bakın burada kendisi ölçmüş de hatta K on bir rölesinden geçen akım sekiz nokta üç miliamper diyor. Arkadaşlar K on bir rölesinden geçen akım, şu kısımdaki akımı ölçmüş. Bizim optokuplörümüz yüz elli miliampere kadar kontrol ettiğine göre, yüz elli miliampere kadar kontrol ettiğine göre muhtemelen bizim ee, optokuplörümüz K on bir rölesinin üzerinden geçen akımdan dolayı bozulmuyor arkadaşlar. Muhtemelen. Eğer buradaki akımı Hamdullah Bey yanlış ölçmediyse ya da hatalı bir ölçüm söz konusu değilse K on bir rölesinin üzerinden geçen akım bizim optokuplörümüzü bozamaz. R on beş direnci de dört nokta yedi kilo ohmmuş. O da L E D'i sürüyormuş aynı zamanda. Ki zaten hani R on beş direncinde herhangi bir şey olsa, bir kısa devre falan söz konusu olsa L E D de patlayacaktır ki L E D patlamasıyla ilgili bir şey söylememiş. Yani L E D bozuluyor dememiş. Direkt optokuplör bozuluyor demiş. Dirençte ve L E D'de bir şey olduğunu zannetmiyorum. dört nokta yedi kilo ohmluk bir dirençle yirmi dört voltta rahatlıkla bir L E D'i sürebilirsiniz arkadaşlar. Burada tek bir ihtimal kalıyor geriye. Benim nazarımca, yani benim tahminimce şuradaki D altı diyotu arızalı arkadaşlar. Bu D altı diyotu sızdırıyor olabilir, e, veya tamamen bozulmuş olabilir. Bu D altı diyotu bozulduysa eğer yirmi dört voltluk gerilimimiz bu diyot üzerinden direkt optokuplörün üzerine geçiyordur. Ve burada akımı sınırlandıracak hiçbir şey kalmadığı için optokuplör de bozuluyordur arkadaşlar. Ama tabii bunu şuradaki akıma bakarak söylüyorum. Eğer buradaki akımı doğru ölçtüyse Hamdullah Bey. D altı diyotu üzerinden optokuplör bozuluyordur. Benim Hamdullah Bey'e tavsiyem, ne olur ne olmaz her iki ihtimale karşı da şuradaki direnç ve L E D'den şüphelenmediğim için K on bir, D altı ve optokuplör üçünü birden değiştirmesi arkadaşlar. Hani eğer buradaki akıma güveniyorsa Hamdullah Bey, K on bir rölesini de değiştirmeye gerek yok. D altı diyotunu değiştirse muhtemelen düzelecektir. Ki bu D altı diyotu tamamen arızalı olmayıp da sızdırıyorsa bile K on bir rölesi çekip bıraktıkça üzerinde oluşacak ters E M K'dan dolayı yine bu optokuplörümüz bozulabilir. Bozulduğu için de yüksek akım geçecektir. Yüksek akım geçince de yanacaktır arkadaşlar. Çünkü bakın bobinler, siz bobine yirmi dört voltluk bir elektrik verseniz de, ki K on bir rölesinin içerisinde bir bobin var. Bir bobine siz on iki volt verin, yirmi dört volt verin, beş volt verin, hiç fark etmez. Bir voltaj verirsiniz. Siz o bobinden voltajı çektiğinizde O bobin size çok çok yüksek miktarlarda ters E M K'dan dolayı gerilim verir. İşte buradaki D altı diyotu gibi diyotlarda, rölelere paralel olarak atılan diyotlarda bu ters E M K'dan oluşan yüksek gerilimi kendi üzerinde sönümlendirmek içindir. Bu diyot bozulursa veya sızdırmaya başlarsa veya herhangi bir durum olursa buradaki yüksek gerilimi kendi üzerinde sönümlendiremediği için en yakındaki yarı iletken malzemeyi bozar arkadaşlar ki bu T L P altı yüz yirmi yedi ya da P altı yüz yirmi yedi optokuplörün bozulmasına bu sebep oluyor olabilir. Onun için benim tavsiyem D altı diyotunu değiştirmesi. Ee, eğer akımı doğru ölçmediğini düşünüyorsa, hata yapabileceğini düşünüyorsa K on bir rölesini de birlikte beraberinde değiştirsin. yüzde doksan dokuz gibi bir oranla Hamdullah Bey'in optokuplörü yanmasının problemi geçecektir arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, umarım anlattıklarımdan faydalanabilmişsinizdir. Eğer bu video ile ilgili aklınıza takılacak bir şey olursa, işte şema ile ilgili, e, veya anlattıklarımda anlayamadığınız noktalar konusunda soracaklarınız olursa lütfen yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videonun başında söylediğim gibi bu tür teknik ve bilimsel konulara merakınız varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.